Herkese merhaba, Murat Çalışkan videoları kanalıma hoş geldiniz. Bugün İğneada'dayız. Biliyorsunuz ki kamp yapmaya geldik ve kamp alanları gezmeye devam ediyoruz. Şu an İğneada tarafındayız. Enver Kara'nın yerindeyiz. Kamping alanındayız. Size buraları şimdi göstereceğim. Buradan bir iki gün burada kalıp daha sonra nasip olursa Karadeniz turuna çıkacağım. Hadi buyurun gelin. Şimdi öncelikle hemen bu alanı göstereyim. Burada bir barbekü alanınız var. Adamlar güzel bir mekan yapmış. Şöyle ormanların içinde. Bu aşağıya doğru şu taraf giriş, şu giriş tarafı. <clears throat> Şurada park var ufaktan. Şöyle çadır kurabildiğiniz alanlar var. Biz de yeni geldik şimdi. Çadırlarımızı falan kurduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde. <laughs> Böyle yerler var. Burası oldukça sessiz ve sakin bu arada. Hani sabah şu an gördüğünüz gibi 9.30 falan. Böyle bir çadırımızı da kurduk biz. Bu şekilde. Aynı devam. Böyle bir damacana aldım bu sefer. Deneyimledik biraz daha. Suyu büyüttük. Şöyle bir çardak bulduk. Burada kahvaltımızı falan yapıyoruz. Şöyle bir gidelim sizlerle.
Baba.
Geliyorum ama.
Dersene.
Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi alanları var. İnsanlar oralarda kamp yapıyor. Araçlarıyla gelenler var. <clears throat> Çöp konteyneri var. Burası yol üstü. Hemen geldiğiniz zaman biz arabalarımızı içeri koyabildik. Yani şu taraftan bir yerden girişler vardı. Yani mesela şöyle yer yapmışlar kendilerine. Onları rahatsız etmeyeyim, gitmeyeyim o tarafa da. Böyle aynı şekilde barbekü alanınız var. Aa, orada ortak alan var. Durun bakalım. Orada bir yer bulduk. Şimdi buraya da eğer hani yere kurmak istemiyorsanız adam şöyle bir yer yapmış. Yüksek bir alan. Oo, bir şey diyeyim mi? Hani güvende hissetmek istiyorsanız bakın böyle bir alan işinizi görecek. Sadece çocukluysanız eğer şuralarda korumalık yok. O sizin tercih sebebiniz olmayabilir. Alanı sadece dinleyin. Şu an ses yapmayacağım.
Umarım benim o hissettiğim huzuru hissedebilmişsinizdir diye düşünüyorum. Bakın hemen şuraya kamp kurabileceğiniz alan var. Aynı şekilde barbekü ve yüksek bir alan. <clears throat> Burası aslında olurmuş ya. Biz burayı niye görmemişiz? Neyse, akşam hep beraber otururuz olmadı. Burada da ortak bir alan var. Burayı şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi ateşbaşı. Orada da insanlar var. Kalıyor herkes. Alan böyle, bu alttan da yol iniyor. Şöyle aşağıya kadar gidiyor. O giriş dediğim yere kadar. Ayrıyetten de şöyle o tarafa gitmeyeyim de şurayı göstereyim. Burada da priz alanınız var. Gördüğünüz gibi üçlü priz çekip ışığınızı yakabiliyorsunuz. Evet, bakın bizim kamp alanımız şu yukarıda kaldı. Ayrıca de arabalarınızı böyle de bırakabiliyorsunuz. Burada da büyük bir alan var. Buralarda araba bırakılıyor diye biliyoruz. Şöyle gezmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde barbekü alanları var. Çadır kuranlar. Hep aşağılarda. Oralar biraz da ormanın içi. Bakın mesela o hamak falan da kurmuş. Orman içi daha böyle bir sessiz sakin. Herhalde ondan tercih ettiler. Şurada bir ufak ortak alan var. Tabak çanak yıkayabildiğiniz. Bu da güzel bir şey. Şöyle bir köprü yapmışlar.
Aynı şekilde kalanlar var. Alan çok büyük bu arada. Hani ben burayı gösterdim ama hani bir yol gidiyor demiştim ya. Bakın şuradan alt yol öyle devam ediyor. O şekilde gidiyor. Burada da şöyle bir şey var. Burada şu yazıyı görün. Şurada okuyalım hemen. Urban Usta anısına demişler. Fatih Sultan Mehmet'in top ustası Urban Usta'nın anısına Romanya Karpatlar bölgesinde yaşayan soydaşları Sekel Türkleri tarafından dikilmiştir demiş. Şu. Güzel. Farklı bir şeye sahip. Şimdi şurada da ufak çeşmesi var. Ayrıyetten burası Ağaç Kakan Vadisi diye geçiyor arkadaşlar. Enver Kara'nın yeri Ağaç Kakan Vadisi. Burası bir göç yeriymiş ayrıyetten. Gördüğünüz gibi bunları görebiliyormuşuz burada. <clears throat> Aynı şekilde devam ediyorum. Ha bak şuraya diyecektim. Şöyle bir ufak çeşmesi var. Gel suyunu koy. Bu nedir abi? Gümüşü. İsmail Gümüş. Boşnak Türklerinin ozanıymış bu da. Saygılar. 2015'te vefat etmiş. Güzel, böyle anı tarzı şeylerin olması iyi bir şey. <clears throat> Biz de daha şu an yeni geldik. Burada Bulgaristanlılar için bir yazı falan asılmış. <coughs> Ha, şöyle bir yer var. Güzel bir alan yapmışlar. He, burada şeyleri gösteriyor. Şimdi alan çok büyük demiştim ya. Bak Kartalkaya, Zindandere Şelalesi, Volcan Köprüsü, Saka Gölü. Ha, buradan dümdüz gittiğiniz zaman işte bir 10 kilometre, 9 kilometre şunları bunları görebiliyorsunuz. Şöyle bir alan var. Yani burada çocuklar. Şimdi dışarıdan göstereyim burayı.
İçeride WC var bu arada. Onu da göstereceğim. Şimdi bu alt tarafta da ayrıyetten de böyle bir kafe tarzı bir yer var. Burası arkadaşlar direkt İğne Ada yolu. Burası, şu yol direkt İğne Ada tarafına gidiyor. Yol üzerinde burası, hemen sol tarafında. Gördüğünüz gibi bir şey geliyor oradan. Şöyle. Severiz. Evet. Gördüğünüz gibi kamp alanı yazıyor. Girişi bu şekilde. Enver Kara Mesire Yeri Doğal Yaşam Vakfı Koruma Vakfı demiş. Doğal Yaşamı Koruma Vakfı DAYKO destekliyor. Ağaç Kakan Vadisi olarak da geçiyor. Onu da belirteyim tekrardan. Şimdi buraya girdiğinizde de kafe var. Bakın burada çay, kahve, waffle, soğuk içecek, ücretsiz wifi. Onu da belirtmişler ayrıyetten. Çok güzel bir şey. Alas Kafe bunun adı. Alas Kafe. Buraya girdiğiniz zaman da böyle bir çok güzel bir mekan. Aa, çocuk için de bölüm var. Çocuklar için şöyle bir bölüm açmışlar. Çok güzel. Bakın şöyle bir güzel şeyler de var. Devam edelim. Evet, şöyle bir salıncaklı oturaklar var. Devam. Şimdi buradan yukarı doğru çıkıyorum. Tamam mı? Bak giriş burası. Şu yol dedim. Yukarı doğru çıkalım bakalım. Gayet sessiz ve sakin. Yani hiç bu kadar güzel beklemiyordum açıkçası. Kafanızı dinlemek istiyorsanız, İstanbul'dan uzaklaşmak istiyorsanız tercih sebebiniz olabilir. Kamp ücreti kişi başı alıyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kişi başı 150 lira.
Biz bir 7-8 kişi geldik. Ha, orası şey, dur. Rahatsız etmeyeyim. Ha, şurayı göstermedim. Şu çardağın arkası da WC arkadaşlar. Onu da belirteyim. Biraz geç oldu ama. Yine bir çöp konteyner var. Şöyle çocuk için ufak bir park. Prizler böyle ağaçların yanında. Görüyorsunuz. Evet, alan tamamen bu şekilde ve size ait. Gayet güzel. Bakalım şimdi biz buradan çadırı kapatıp direkt İğneada'ya denize girmeye gideceğiz. Oradan da bir video çekmeye çalışırım. Daha sonradan da akşam olunca nasip olursa buraya geleceğiz. Yani burada güzel bir kamp yapacağız. O deneyimleri sizlerle paylaşıp birebir aktarmaya çalışıyorum. Lütfen şu alt taraftan abone ol butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Bugün İğneada'dayız. Ağaçkakan Vadisi'nde Enver Kara'nın mesire yerindeyiz. Kamp yapacağız. Devam. Görüşürüz. Evet, şu an İğneada sahile geldik. Kumsalına. Denize gireceğiz. Bakalım. Hava güzel, iyi idare eder. Öyle kötü değil. Hadi bakalım. Evet, şu an İğneada'da denize giriyoruz. Deniz güzel. Ha, hafif esiyor ama olsun. O kadar olur. Şurada şezlongların olduğu bölüm var. Bu arada şurası ücretli. Buralar komple, şu aralar ücretsiz. Şezlongları kiralayabiliyorsunuz. Evet, deniz bu şekilde, bizimkiler orada. Böyle yüzüyoruz alanı. Buradan kamp alanımıza gitmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sahilden kamp alanına geri döndük. Şimdi kankamla mangalı yerliyoruz. Devam. <laughs> Gördüğünüz gibi semaveri de yaktık.
Burası İğneada'da Enver Kara Mesire Alanı. Ağaç Kakan Vadisi diye geçiyor. Evet, bu akşam buradayız, bakalım nasip olursa güzel bir şey olacak. Hadi bakalım. Devam. Evet, şimdi biraz mola verelim. Az kestirelim. Çadırı kapatayım. Gece daha uzun çünkü. Devam edeceğiz. Şurada kafa lambam var. Gece bununla bakalım etrafı gezeriz. Biraz uyuyalım. Bizimkiler de orada çekirdek çıtlatıyor. Hadi bakalım. Evet, herkese merhaba. Şimdi akşam saatleri. Kamp alanındayız. Ateşimiz yanıyor. Gece güzel gidiyor. Burada elektriğimiz var. Gayet güzel. Ortam iyi maşallah. Hep birlikteyiz. Devam. Sabaha görüşürüz artık. Hepinize günaydın. Kampın birinci günü çok güzel geçti. Şu an İğneada'dayız. Biliyorsunuz Bulgaristan sınırında. Burası Ağaç Kakan Vadisi, Enver Kara'nın mesire yeri. Çok harika uyumuşuz. Yani gece çok geç yattık ama şu an saat gördüğünüz gibi 9'u 11 geçiyor. Burası mükemmel. Gelin biraz da siz görün. Şimdi burası lavabonun olduğu bölüm. Bayan WC, ortak duş ve lavabo, erkek WC.
Direkt şurayı size göstereyim. Zaten temizliği tercih sebebiniz olacak şekilde. İçeride şofbeni var. Sıcak su, hani ilk girdiğinizde sıcak su geliyor. Bilginiz olsun. Ve lavabonuz, el yüz yıkama. Hemen şöyle çıkalım. Burası kamp yaptığınız alanın alt tarafında kalıyor. Yani yolun bir tık altında. Şu şekilde. Buradan da yürüyüş yolu var. Lavabo burada kalıyor. Hemen giriş şu taraftan. Yani şu gördüğünüz yerden. Ben bugün farklı şekilde geldim. Yani yürüyüş yolunu kullanmadım. Yani araba yolunu kullanmadım. Giriş burası. Biz yukarıdayız. Şimdi oraya gideceğim. Oradan böyle geldiğiniz zaman hemen bu alt tarafta ortak kullanım alanı mevcut ve ücretsiz ve temiz ve ışık var. Şimdi böyle geldiğinizde kamp alanını görüyorsunuz. Evet, şurada bir alan var. Kamp yapabileceğiniz, sadece ormana karşı. Burası patika yol diye geçiyor ayrıyetten. Burada bir alan var. Giriş gene orası. Burada da arabanızla geliyorsunuz. Oradan geliyorsunuz. Şu şekilde. Evet, şöyle bir köprü. Bu patika yolu kullanarak kendi çadırınıza gidebiliyorsunuz. Artık bizzat gösterdim zaten size buraları. Gördünüz.
Buradan yukarı gidiyoruz biz. Yalnız manzara hem muhteşem hem sessizlik hakim. Gerçekten çok güzel. Şunu söyleyeyim. Burada her şey ücretsiz. Giriş 150 lira. Kişi başı 150 lira. 10 yaş altına ücret almıyorlar. Ama işte WC, duş, ondan sonra ne bileyim diğer lavabo ihtiyaçlarınızı ücretsiz şekilde görebiliyorsunuz. Şurada da geçtik zaten orayı. Şöyle tam arada ortak kullanım bir lavabonuz daha var. İlla ta aşağıya gitmenize gerek yok. Evet, bizimkiler de uyanmış. Gidelim bakalım. Böyle arabanızı işte yol kenarına otopark tarzı park edebiliyorsunuz. Ufak cep düşünün. Yoldan giderken şöyle hemen ceplere arabanızı park edebiliyorsunuz. Çok yakın zaten çadırlara. Her türlü ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Ama lamba alın. Biz öyle yaptık. Prizli kullanabiliyorsunuz. Evet, bizim mekan burası. Gördüğünüz gibi. Orada prizimizi aldık. Lambamız orada. Gece ışığımız orada. Ayrıyetten de telefonlarımızı şarj edebildiğimiz alan. Evet, burada da dediğim gibi alanımız var. Şimdi kahvaltı hazırlanıyor. Onu da halledeceğiz bakalım inşallah. Evet. Videomuz şu anlık bu kadar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Günaydın diyeyim. Çünkü bizim için gün daha yeni aydı. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi tam <clears throat> bir günlük bir vlog çektim.
Bunu da uzun zamandır istiyordum. Yani o kadar huzurluydu ki gece. O kadar güzeldi ki. Ya sessizlik hakimdi. Yani çok güzeldi ya. Hani buraya geleceğiniz zaman şöyle düşünün. Kafanızda şöyle bir soru olmasın. Acaba çok ses olur mu? Acaba işte kalabalık olur mu? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Arkadaşlar herkesin yerleri ayrı olduğu için yani alanda biraz büyük açıkçası. İstediğiniz yere kurulabiliyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Ayrıyetten <clears throat> dediğim gibi burada kişi başı, hemen şöyle özet geçeyim. Kişi başı 150 TL alıyorlar. İçeride her şey ücretsiz. WC, duş, ondan sonra elektrik var. Ama kesinlikle kesinlikle lamba getirin. Mutlaka yanınızda lambanız olsun. Ben <clears throat> hemen şeye gittiğimiz zaman bu aşağıya işte denize girmeye İğneada'ya. Orada şey yaptırdım. Bir tane lamba, uzatma kablolu lamba yaptırdım. Ondan sonra burada gece çok güzel bir şekilde geçti. Zaten size de onu göstermeye çalıştım. Ayrıyetten de şu an son videomu bitiriyorum artık. Onu çekmek için buradayım. Başka aklıma gelmiyor. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama gerçekten çok ilgililer. Çok teşekkür ederiz hepsine. Biz memnun kaldık. İnşallah gelen kişiler de memnun kalır. Gittiğim yerleri sizlere çekmeye çalışıyorum. Şu an Bulgaristan sınırındayız. Enver Kara'nın mesire yerindeyiz. Ağaçkakan Vadisi'ndeyiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan sonra Karadeniz turu var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.